Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve Üç cümle hadis dinleyecek olsak veya Müslümanların bir camisinde namaz kılmaya gidecek olsak Siret-i Nebi'den 15 dakika bir ders dinleyecek olsak hemen hemen muhakkak bir Ebu Bekir, bir Ömer ismiyle karşılaşırız. Allah onlardan razı olsun. Hele Ebu Bekir ismiyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ilk gününden itibaren muhakkak karşılaşıyoruz. Ta aleyhissalatu vesselam Efendimizin vefat ettiği güne kadar Ebu Bekir orada, Ebu Bekir burada, Ebu Bekir di, Ebu Bekir geldi, Ebu Bekir gitti. Hep oldu. İnsan uzaktan seyrettiğinde sanki Ebu Bekir radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanı başında sekreter gibi duran birisi olduğunu zanneder de bu doğru değildir. Sekreterden de öteye, özel kalemden de öteye bir beraberlik Ebubekir, Bekir radıyallahu anh'a nasip oldu. Ebubekir, Bekir radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle bugün yukarıdan bakıldığında çok farklı bağlarla bağlı olduğunu görüyoruz. Bir kere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şahitliği ile dolaylı olarak da olsa Kur'an-ı Kerim'in şahitliği ile Ebu Bekir kadar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i seven birisi olmamıştır. Yani onun peygamber sevgisinin hiçbir ölçüsü yok gibidir. Yani şu kadar seviyordu, bu kadar seviyordu denemeyecek bir sevgiyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i seviyordu. Karşılığında da ikinci bir nokta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de onu o şekilde seviyordu. Ömer radıyallahu an bunu söz ederken yani Ebubekir radıyallahu an Resulullah Sallallahu Aleyhi ve Sellem'i nasıl sevdiğini onun da onu nasıl sevdiğini anlatırken der ki Ebubekir bizim büyüğümüzdür ve bizden daha hayırlıdır ve Resulullah Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in bizden çok sevdiği birisidir. Yani Resulullah Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in en çok Ebubekir'i sevdiğinin şahidi ondan sonraki isim Ömer radıyallahu anh'tır. Şüphesiz bu sevgi hani sıradan böyle bir muhabbetten kaynaklanmıyor. Yani komşuluktan vesaireden de kaynaklanmıyor. Ucu cennetlere kadar dayanan, miraca giden büyük bir sevgi ağından söz ediyoruz. Allah ondan razı olsun. Bir insan bir peygamberi ne kadar sever, ne kadar fedakarlık yapar, üzerinde açık gözde izlenebiliyor. Hani denir ya Musa aleyhisselam da Ebu Bekir gibi bir sahabi bulsaydı belki Allah'ın kaderindeki zahiri sebepler açısından farklı sonuçlar olurdu deniyor ki bu isabetli bir görüştür. Ebubekir Bekir radıyallahu anh bu sevgiye sadece sözlü olarak sahip değildi. E, hicretten önce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin günü birlik evine gidip oturup onunla dertleştiği, muhabbet ettiği artık ne konuşuyorlarsa dair bilgiyi Ayşe annemiz sahih hadis-i şeriflerde bize haber veriyor. Onun için de Medine'ye hicret edileceği zaman herkesi gönderdi. Ebu Bekir'e sen kal, beraber hicret edelim diye buyurdu. Demek ki en çetin günlerin adamı olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin zihninde duruyordu. Nitekim o hicret esnasında da Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'den anlattığıyla görüyoruz ki mağaraya sığındıklarında Ebu Bekir radıyallahu anh orada endişelendi. Peygamber aleyhisselama bir zarar gelir diye. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ona yani iki kişiyiz burada. Üçüncümüz Allah üçüncüsü Allah olan iki kişiye ne olabilir ki dediğini Kur'an-ı Kerim'den öğreniyoruz. Bu bile o ismin ne olduğunu, kim olduğunu anlatmak için kıyamete kadar yetecektir. allah Teala yani ikinin ikincisi diyor ona. Yani üç kişiler orada Allah var ve Ebu Bekir var ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem orada. Bu manzara bir defa hiçbir anlatıma gerek bırakmayacak kadar açık seçik izlenebiliyor. Sonunda Ebubekir Bekir radıyallahu anh'ın ailece Müslüman olduklarını yani babası biraz geç olmuş olsa da ailece Müslüman olup Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında durduklarını ve onun bütün gazvelere katıldığını yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir yere cihada gittiyse muhakkak onun yanında idi diyebileceğimiz bir beraberlik söz konusu. Çok daha önemli bir nokta kardeşlerim. Ebu Bekir radıyallahu anh, çok iyi Müslüman oldu, dinini yaşadı, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hizmet etti. Yani bu zaten teraziyi doldurup bastırıyor. Fakat çok önemli isimler de eliyle Allah'ın hidayetine kavuştular. Mesela Osman ibn Affan, Talha bin Ubeydullah, ibn ibni Avvam, Abdurrahman ibni Avf, Sa'd ibni Ebi Vakkas, Osman İbni Maz'un, Ebu Ubeyde Tübnül Cerrah, El Erkam İbnül Erkam ki yani bu Erkam, işte Darül Erkam dediğimiz evin sahibi olan kişi. Bunlar böyle tarihe çok net bir şekilde geçmiş isimler. Gördüğünüz gibi burada saydığımız 7-8 isim neredeyse tamamı İslam'ın öncüleri olan isimler. Bunlar hep Ebu Bekir radıyallahu anh'ın tebliğ etmesiyle gel kardeşciğim. Müslüman olalım demesiyle Müslüman olmuş kimseler ki Osman İbni Affan bunların başında duruyor. Allah hepsinden razı olsun. Ve çok daha önemlisi Bilal bin Rabah meşhur Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in müezzili Amr İbni Fuheyr gibi yedi büyük sahabinin kölelik pozisyonundayken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin baş sahabilerinden olacakları hürriyete kavuşma süreci de Ebu Bekir radıyallahu anh'ın infakı ve projeleri sayesinde olmuştur ki bu müthiş bir şey yani Bilal gibi bir sahabinin, Amir gibi bir sahabinin yani pek çok kadın da var bunların içerisinde 7 büyük sahabinin kölelikten kurtulup Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında hür bir Müslüman olarak kalmaları Ebu Bekir'in parası ve benzeri faaliyetleri sayesinde oldu Ebu Bekir radıyallahu anh'a sıddık deniyor. Sıddık, tam destekleyici, tam doğrulayıcı demek. Ebu Bekir es-Sıddık, Sıddık onun ünvanıdır, ismi değildir. Hiçbir şeyde tereddüt etmemiş. Mesela miraç konusu müşriklerde alay eğlenceye dönüştürülünce yani gittim geldim Kudüs'e diyor, göklere çıktım diyor deyince hiç Efendimizle daha görüşmeden evet doğrudur deyivermiş. Ya görmedin etmedin nasıl doğruluyorsun o bana cennetten söz ediyor hiç bu dünyada olmadığı halde doğruluyorum bunu mu doğrulamayacağım o dediyse doğrudur dediği için ona Sıddık ünvanı verilmiş Allah ondan razı olsun ve bir de dillere destan Allah yolunda infak etmesi harcama yapması vardır ki en bariz örneği bunun üzerindeki gömleği hariç her şeyi feda etmiş bir sahabidir ve çok önemli bir kimlik davarının üzerinde bu ümmetin her yıl eda ettiği hac ibadetini ilk defa Ebu Bekir yaptırmıştır. Radıyallahu anh Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin veda haccından önceki haccı e, emir olarak yani hac görevlisi olarak o ifa etmiştir. E, ki yani bu e, hiçbir şekilde e, sıradan görülebilecek bir iş değil. Bir de çok önemli bir nokta daha var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendimizin vefat ettiği gün 23 sene Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu ismi Ebubekir ismini niye öne çıkardı bu kadar? Bunun nereden gerçekleştiğini, nasıl efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bunu keşfettiğini, onun da bu keşfe ve sempatiye nasıl bu kadar sadık ve vefalı olduğunu efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatı gününde görüyoruz ki onca acılı günde Ömer radıyallahu anh gibi bir adamın, şecaatli bir adamın bile yıkılıp döküldüğü bir günde, herkesin ağladığı günde Ebu Bekir radıyallahu anh, evet peygamberimiz öldü bu bir gerçek. Ama bu peygamberin davasının devam etmesi lazım deyip ümmeti Muhammed'in siyasi konjektürünü organize etmeye yönelik yaptığı hamle 23 yıl niye onun sağ kol olarak tutulduğunu göstermektedir. Bu müthiş bir şey. Allah ondan razı olsun. Evet, o olmasa da Allahu Teala dinini sabit tutacak peygamberinin davası sadık kalacaktı. Ama bu kafayı kullanması, böyle keşfetmesi nitekim efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Nasr suresi inip de ey peygamber artık sen tövbe istiğfar et, tesbihe sarıl dendiğinde ağlaması, ya niye ağlıyorsun? İşte fetih müjde geldi dendiğinde bu peygamber aleyhisselamın ahirete gidişinin yakın olduğunu gösteriyor herhalde demiş olması onun keşif kabiliyetinin ve basiretinin ne kadar yüksek olduğunu gösteriyor. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhümadan çok tatlı bir not nakletmek istiyorum. Diyor ki Ebu Bekir'in ölüm sebebi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ölümüdür diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemden sonra iki sene iki aya yakın bir zaman yaşadı. Çok yaşamadı o da 63 yaşında vefat etti ee, diyor ki Abdullah ibni Ömer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat edince Ebu Bekir hüznünden erimeye başladı her zaman eridiğini görüyorduk biz onun yani 3 ay sonra 8 ay sonra 1 sene sonra hasretten ve hüzünden eridiği görülüyordu sonunda eriyecek bir şey kalmadı öldü gitti Rabbine gitti Peygamber'e olan hasretinden dolayı diyor Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma. Netice olarak biz diyoruz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir arkadaş seçti ki kendine 23 yıllık nübüvvet döneminde o arkadaş da öyle bir vefa gösterdi ki işte onun için camilerimizin mihrabının hemen yanı başında Ebu Bekir ismi yazıyor. Sıradan bir seçim değil bu. Sıradan bir vefa değil. Allahu Teala ondan razı olsun. Şefaatine hepimizi nail etsin. والحمد لله رب العالمين